Buyurun Leman Hanım.
Yeter artık ya. Bütün evi ayağa kaldırdı.
Nihal, Kerim Bey odasında mı?
Hemen bakayım.
Bırak Nihal. Ben onu susturmasını bilirim. Sen işine bak.
Kerim'in dediğini duydun. Kimse karışmayacak dedi. Daha fazla olay çıkmasın Beste.
Anne. Ya Özge duyarsa?
Özge'nin odası uzakta. Duysaydı şimdiye kadar gelirdi, merak etme.
Şimdiye kadar duymadı ama ya duyarsa?
O kadar merak ediyorsan gidip bakarsın.
Yok. Ben dayanamayacağım. Kerim'in ne dediği de ne yaptığı da umurumda değil. Gidip o kızı susturacağım.
Nereye?
İbrahim, bu Veysel'in hapse girmeden aldığı benzin fişlerini, holdinge ait filoların araç takip sistemlerini, yani kısacası her şeyi istiyorum, anladın mı beni? İbrahim orada mısın? İbrahim soru sormayı bırak, ne diyorsam onu yap.
Sus artık sus! Vurup durma kapıya.
Beste Hanım. Beste Hanım lütfen açın kapıyı. Söz bir daha ne sesimi duyacaksınız ne de yüzümü göreceksiniz. Bir daha burada beni görmeyeceksiniz bile, lütfen yalvarıyorum size. Beste Hanım lütfen. Babam da ben de suçsuzuz. Kerim Bey bizi yanlış anladı.
Demek babanla ne altlar karıştırdığını Kerim de anladı. Sana güvendiği için hayal kırıklığına uğradı. O da anladı senin ne mal olduğunu.
Beste Hanım yanlış anlıyorsunuz.
Ben anlayacağımı anladım. Şimdi sen sessiz olup cezanı çekeceksin. Anladın mı beni? Lütfen sus.
Lütfen açın kapıyı, yalvarırım. Açın kapıyı Beste Hanım. Beste Hanım gitmeyin, yalvarıyorum.
Bak, o çok sevdiğini söylediğin kızım var ya. Onun için sus lütfen. Bak eğer Özge duyarsa hiç iyi şeyler olmaz. Kızım.
Sesleri duydum, çok korktum. Yine babamla mı kavga ettiniz?
Baban evde değil kızım. Dayının işleri yüzünden çok sinirli sadece. Onun seslerini duymuşsundur.
Dayım mı?
Evet bir tanem. Dayın işleri yüzünden bugün kötü bir gün geçirmiş. Bazen böyle şeyler olabilir bir tanem.
Hemen gidip ona kocaman sarılacağım. O zaman sakinleşir.
Hayır kızım. Odandan çıkmamalısın. Dayın sakinleşene kadar zaman tanıyalım, olur mu? Bak, eğer sesler seni çok tedirgin ediyorsa sana aldığım bu ses geçirmez kulaklık var ya, bununla sesli kitap dinleyebilirsin. O zaman sesleri de duymamış olursun. Dayın sakinleşince ben de sana haber veririm, olur mu? Hadi kızım tak kulaklığını.
Ecrin ablama kızdığını unutmadım.
Özge, kızım, hadi kızım tak. Kulaklığını tak. Hiçbir şey duymayacaksın, tamam mı bir tanem? Güzel sesli kitap dinle oradan. Ne Ecrin'miş.
Ne oldu?
Bir şeylerle oyalamaya çalıştım. Ama ne kadar oyalayabilirim bilmiyorum. Üstelik Ecrin diye tutturmuş. Geldi delirme.
Ne olursa olsun kızının kontrolünü sağlamak zorundasın.
Bu evde mümkün mü anne? Olanlara bak ya. Sen kovdukça Kerim kızı geri getiriyor. Sen önce oğlunun kontrolünü eline geçir. Yoksa kızımı yatılı okula vermek zorunda kalacağım.
İyi misin oğlum?
Ecrin konusunu açacaksan hiç boşuna zahmet etme anne.
Konu Özge. O kız burada kalmaya devam ettikçe Beste Özge'yi yatılı okula verecekmiş. Zamanında Vahide halan da babanın aklına sokmuştu sizi yatılı okula vermeyi. Hatırlarsın. Nasıl hepimiz karşı çıkmıştık. Ama Beste haklı. Kızının psikolojisini düşünmek zorunda. Kerim, Özge'nin bu konakta kalması sana bağlı. O kız bu konaktan ne zaman gidecek?
Bak, o çok sevdiğini söylediğin kızım var ya. Onun için sus lütfen. Bak eğer Özge duyarsa hiç iyi şeyler olmaz.
Gitmek istiyorum artık. Babama zarar gelmesinden korkuyorum Kerim, anlamıyor musun?
Yardım istemeyi kes artık. Bir faydası olmayacak görüyorsun. Sana bu aileden gelecek tek yardım bir kap yemek ve su olacak. Ama da hayatta kalıp hesap verebilmen için. Hadi afiyet olsun.
Yapma.
Kerim ne olur yapma. Bak bu sen değilsin. Babam yemin ederim ki masum. Hem sen de babamın masum olduğuna inandığın için şikayetini geri çekmedin mi? Tamam, tamam bak anlıyorum seni. Gördüklerin aklını bulandırmış olabilir. Çok haklısın. Ama benim tanıdığım Kerim kalbinin sesini dinler. Kalbinin sesini dinlediğinde eminim ki gerçeğe ulaşacaksın. Hem babam tutsak olmasa beni 1000 kez aramıştı.
Al. Ara babanı. Gelip alsın seni.
Görürsün bak. Gerçekler çıkacak ortaya. Çalıyor. Baba. Baba.
Kerim'i biraz daha oyala, geliyorum. Orda kal, kıpırdama.
Bekliyorum Veysel Efendi. Bekliyorum.